Hepinize merhaba gidiyorlar. Bugün sizlerle birlikte Detroit Become Human'ı inceleyeceğiz. Ama şöyle bir detayı söylemek istiyorum, böyle küçük bir parantez açarak. Arkadaşlar bu Detroit'in ilk ben demo versiyonunu indirdim. Çünkü oyunu bilmediğim için neymiş bu, nasıl bir oyunmuş falan diye hani bir inceleme videosu çekmek için ilk bu demo versiyonunu oynayacağım. Eğer beğenilirse ve ben de beğenirsem, hikaye hoşuma giderse diğer versiyonu da burada hazırda bekliyor arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hadi bakalım geçelim videoya. The Long Dark gibi bir oyun. Ama The Long Dark'ta hani tamamen hikaye değil The Long Dark, hani kendi kontrolümüz altında. Burada sadece belli başlı sorular var diye düşünüyorum. Hani fragmanını izlediğime göre. Şimdi şöyle bir demoyu başlatalım. 15 Ağustos 2038. 8.30'a geliyor saat. İlk artistik hareketlere bakın. Arkadaşlar burada biz androidiz, yani bir robotuz.
Negotiator on site.
Görevimiz arabuluculukmuş.
Repeat, negotiator on site.
Şöyle gidelim bakalım. Şu ne? John, Caroline, Emma. Tamam. Burası bir aile evi. Yani.
No, stop. I can't leave her.
Ne?
Please, please, you gotta save my little girl.
Tamam abla, kurtarırız.
Wait.
Ne oldu?
You're sending an android?
All right, ma'am. We need to go.
You can't do that.
Ne oldu abla?
Why aren't you sending a real person?
Aa, ayıp etti şimdi bak. Üzüldüm şu an. Biz de gerçeğiz ya. Robotuz diye bizimle şey yapmayın. Şu an yüzbaşı Alan'ı bulmamız gerekiyormuş.
Why are you wasting time sending an android to negotiate?
Gidelim.
That
Nerede o? Ha, şu turunculu olan.
piece of crap could jump from the rooftop any second. I don't give a shit. My men are ready to step in. Just give the order.
Evet, şu etrafa küfürler yağdıran eleman bizim Alan herhalde. Geldik.
Fuck.
Ne küfür ediyorsun lan?
Tamam, geldik.
Captain Allen, my name is Connor. I'm the android sent by CyberLife.
Evet, CyberLife'dan gönderildim ben.
It's firing at everything that moves. It already shot down two of my men. We could easily get it, but they're on the edge of the balcony. If it falls, she falls.
Tamam, her şey benim kontrolüm altında. Kapatma modunu denediler mi acaba?
Has it experienced an emotional shock recently?
Lan yanlış.
I haven't got a clue. Does it matter?
<laughs> Yanlış işaretledim arkadaşlar, pardon.
I need information to determine the best approach.
Şöyle bir 3.
Have you tried its deactivation codes?
Pardon.
It's the first thing we tried. Listen, saving that kid is all that matters.
Bakıyorum. Tamam.
So either you deal with this fucking android now, or I'll take care of it.
İt, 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 it. Ne gıcık bir adam ya. Tamam, hallederiz ya. Sakin ol Connor. Şöyle gidelim. Burası neresi? Bir sürü iz var. Aa, şurada yatan bir adam var. Şu yatan adamın yanına gidelim.
All units hold positions. The negotiators go in.
Nasıldı? Şöyle mi yapacağız? Evet, kimmiş bu? Ah be. Kızın babası ölmüş. Ciğerinden yaralanmış. Yaralanmış. Burası neresi? Böbrekleri. Bu ne demek istiyor? Canlandırmayı gözden geçirmek için. Oha. Oha. Olay anını canlandırıyor. Arkadaşlar bu muhteşem bir şey. Bir de A'ya bakın. Nasıl olmuş bu? Wait. Evet, burada vuruluyor arkadaşlar. Evet, böyle kalmış. Tekrar bakalım. Baba şu an bir şey tutuyor. Ne tutuyor? Tablet tutuyor.
Tablet oraya düştü. Eleman hala burada. Ha, tablete odaklanmamızı istiyor galiba. Evet. Canlandırma tamam herhalde. Bir bakalım tablette ne varmış. Yasaklı sitelere mi basıyordunuz dede? Bakayım.
Your order for an AP700 Android has been registered. CyberLife thanks you for your purchase.
Olayı şimdi anladık arkadaşlar. Olay kıskançlık. Bu aykırı, yani diğer
Holy shit! Cover me while I evacuate. Man down. I repeat, man down. Requesting immediate evac.
bu aykırı diğer adam, yani bu robot'taki eleman, bu adamları vuran eleman kıskançlık krizine girmiş. Demiş ki benden başkası sizin köleniz olamaz.
Fucking android.
Dümdüz gidelim.
What are we waiting for? We should take down this asshole.
Böyle
I got a clean shot now.
salak kıskançlık krizi yüzünden bu aileyi dağıtmış anladığım kadarıyla. Lan
Stay back!
beni niye vuruyor?
Don't come any closer or I'll jump!
Tamam, sakin ol. Kontrol bende.
My name is Connor. What about you? What is your name?
Daniel!
Daniel.
That's the name they gave me!
Adam kendine gel.
Stay back!
Başarısı niye düşüyor ki şimdi? Neyse. Sakinleştirelim önce.
I know you're angry, Daniel, but you need to trust me and let me help you.
I don't want your help! Nobody can help me! All I want is for all this to stop! I just want all this to stop!
Tamam. Sona erecek. Evet. Bir gerçekçi konuşalım.
There's no way out, Daniel. What you've done is too serious. The only question is whether or not you take another innocent life.
It's not up to you! I'm holding all the cards. If I die, she dies. You hear me?
Lan lan. Ha, tamam tamam sen tamam. Tamam, sakin. Sakin. Böyle bir anlayışlı olalım yoksa kızartacak arkadaşlar.
Listen, I know it's not your fault. These emotions you're feeling are just errors in your software.
No, it's not my fault. I never wanted this. I love them, you know?
But I was nothing to them. Just a slave to be ordered around.
Adam haklı yani. Şimdi kıskançlık gibi gerekirse. Şu bir kızla konuşalım, ne yapıyormuş?
Are you okay, Emma?
Please help me. I don't want to die. I don't want to die.
Ha.
Nobody's going to die. Stay calm. Everything's going to be fine.
I can't stand that noise anymore. Tell that helicopter to get out of here.
Gitsin tabii gitsin. Sen nasıl istersen. Sen yeter ki kızı serbest bırak.
The situation is under control.
There. I did what you wanted.
Evet. Bir güvensin bize. Ya da bir son şans mı diyelim. Güven sen, güven güven.
You have to trust me, Daniel. Let the hostage go, and I promise you, everything will be fine.
Güveniyor sanki arkadaşlar.
I want everyone to leave.
Tamam gider. Göndeririz.
And I want a car. When I'm outside the city, I'll let her go.
Tabii tabii. Ketçap mayonez.
That's impossible, Daniel. Let the girl go, and I promise you won't be hurt.
Evet. Evet. %70 arkadaşlar. Bence alacağız ya.
I don't want to die.
Bir rahatlatalım.
You're not going to die. We're just going to talk. Nothing will happen to you.
%76.
You have my word.
Geçeriz ya.
I've spent my life taking orders. Now it's my turn to decide.
Ne yapıyor lan? Ne yapıyorsun lan? Alalım. Koş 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 koş. Koş. Al, al onu. Düşüyorsun düşüyorsun. Adam da düştü. Görev başarılı. Ah lan. Üzüldüm şu an arkadaşlar. Connor, selamlar sana buradan dostum. Gerçekten harikaydın. Şehit oldu adam. Bu adamı da hiç sevmiyorum. Keşke böyleydi ya. Şerefsiz. Affedersiniz. Bu mu? Evet. İlk bölümümüz bu şekilde arkadaşlar. Burada yapmış olduğumuz seçimler var. Bu seçimlerin sonucu balığı kurtarmamışız. İşte burada bir balık varmış. Nerede onu bilmiyorum arkadaşlar. Keşke balığı kurtarsaydık.
Evet. Yeterli güven oluşturulamadı. Nasıl yeterli güven oluşturulamadı ya? Ah be. Ulan Connor. Atlayacağını düşünmüyordum. Ya kızı böyle elinden tut çek yani, sen niye atlıyorsun ki? Evet arkadaşlar. Bugünkü hikayenin sonuna geldik. Evet arkadaşlar. Detroit beni etkiledi açıkçası. Yeni serilerini çekmeyi düşünüyorum. Gerçekten Connor'ın atlaması beni derinden etkiledi. Zaten oyuna bağlayan nokta da bu oldu beni. Umarım isteğinizi karşılayabilmişimdir. Umarım siz de benim gibi bu oyunu beğenirsiniz. Eğlenirsiniz. Yepyeni bir seriyle tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.